Merhaba arkadaşlar. Şimdi iki seneden beri İstanbul'dayım. İstanbul'da dikkatimi çeken iki şey oldu. Ben Ekrem İmamoğlu'nu sevmiyorum. C H P'li de değilim. Ben huylu AK Partili biriyim. Saklamıyorum da. Ama İmamoğlu'nun yaptığı iki şeyi çok seviyorum ben. Niye mi? Bu işi adam tam yerinde yaptı arkadaşlar. Tam yerinde yaptı yani. Şimdi ben ilk İstanbul'a geldiğimde İstanbul'da anonslar yapılıyordu. İSKİ bir taraftan, belediye bir taraftan, televizyonlarda bir taraftan, yok barajlarda sular bitti, yok Ömerli'de şu kadar su kaldı, yok işte bu barajında bu kadar su kaldı, herkes suyunu idareli kullansın, işte sularımızı boka, boşa akıtmayalım, arabayı yıkamayalım, halı yıkamayalım, bahçe sulamayalım, bağ sulamayalım, işte gibisinden. Arkadaşlar şantiyelerde bile hortumlar takılı kalıyordu, saatlerce akıyordu boşa yani. Ben kendim inşaat işiyle uğraşıyorum. Ama baktı adam bu işin üstesinden gelemiyor. Bu insanlar nasihattan bir şey anlamıyor. Söz söylemekle de insanlar bir şey yapmıyor. Bunu İ B B çözdü. İ B B suya ardı ardına yüzde elli, yüzde elli, üç dört lira yani suya yüzde iki yüz, yüzde iki yüz elli gibi oranlarında zam yapınca insanlar yavaşladı arkadaşlar. Su harcamayı bıraktılar. Şimdi ben bakıyorum bazen adam bir bardak suyu içiyor, yarısı kaldı diye ağzını kapatıyor, yarısını daha sonra içiyor. Çok güzel. Ondan sonra çamaşırlarını önceden tamamı kirleneni günlük atıyorlardı. Şimdi topluyorlar, to- makineye bir seferde atıyorlar. Renklileri ayrı, kirlileri ayrı topluyorlar, bir seferde atıyorlar. Bulaşıkları her öğün atıyorlardı. Bulaşıkları günde bir sefer atmaya başlamışlar. Şantiyede geçen gün geldim, dedim arabamı yıkayacağım dedim. Ya arkadaşlar bir su tutayım, çamurdan çıktım. Hemen Sarıyer'deki şantiyem çamurdu. Bir su tutayım dedim yani, gidip yıkatamadım akşam üzeri. Baktım hortumların hepsini toplatmışlar dedim. Hayırdır sordum. Dedi abi dedi böyle böyle hortumları toparlattılar. Su faturası çok geliyor. Dedim helal olsun, demek ki dedim bir şeyi dedim insanlara bedava verip harcamayın diyeceğine fiyatını artıracaksın, kıymetli olacak. Bu sene suyla ilgili hiçbir anons duyulmadı arkadaşlar. Oysa bu sene o da kurak geçti. Bu seneki barajlardaki sular bizim İstanbul'da yaşayan halkımıza yetti. On numara. Tebrik ediyorum İmamoğlu'nu. Neymiş? Yapma diyeceğine fiyatını artıracaksın. Herkes idareli kullanacak. Bu bir. İkincisi, adam toplu ulaşıma gerçekten gereken hassasiyeti gösteriyor arkadaşlar. Harcayıp hizmet sunacağına elindeki imkanları kullanaraktan insanları en iyi şekilde faydalandırmaya uğraşıyor. İhtiyaç sahibi olanlar bindirmeye uğraşıyor. Nasıl yapıyor bunu? İstanbul'da sosyal medyada, haberlerde görüyoruz. Ben bunu kendim de görüyorum. Yollarda giderken yanan otobüsler, arızalanan, milletin irttiği otobüsler. Yani ben gördüm ha, iki yüz sefer ben yanan otobüs gördüm. Birinde tünelin içinde gördüm ben mesela Çekmeköy'den gelirken tünelin içerisinde metrobüs yanıyordu yani.
Ki bu metrobüsler azalınca adam baktı ki artık yetinemiyor. Metro duraklarında insan sayıları haddinden fazla olunca adam bu sefer toplu taşıma, toplu ulaşıma üstü üstüne zam vermeye başladı arkadaşlar. Üstü üstüne zam veriyor. Üstü üstüne zam verince tamam mı? Bu sefer ne oldu? İnsanlar dedi ki herkesin zaten İmamoğlu bu zamı verirken şunu da düşündü. Ulan dedi herkesin dedi imkanı var. Herkesin hali vakti yerinde. Neden dedi hali vakti yerinde olan kapısında olan adam dedi metro ile gitsin, o metrolarda o izdihamlar, o kuyruklar olsun dedi. Yaptı üst üste iki üç tane zam. Şimdi bir yerden bir yere özel arabanla gitmek metrodan bir tık pahalı. Bir tık pahalı ya. İki kişi gidip gelsen metroya vereceğin para iki yüz lira ise iki yüz yirmi liraya gidip gelebiliyorsun. Örnek veriyorum sana, iki kişiyle halledebiliyorsun. Adam diyor ki ya sabah on dakika erken kalkarım, akşam on dakika geç kalırım, kendi özel arabamla giderim diyor. Metroya binmiyor. İmamoğlu'nu tebrik ediyorum abi. O yoğunluğu, o çoğunluğu ek ilave masraf yapıp tamam mı hizmet vereceğine elindeki imkanları biraz daha pahalılaştırıp geliri biraz daha artırıp o izdihamı fiyatına zam yaparaktan azaltmayı biliyor. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum İmamoğlu. Helal olsun. Ben burada tamam mı olması gerekeni yaptığına inanıyorum ha. Yaptığına inanıyorum. İstanbul bunu hak etti. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.